Arkadaşlar şu anda çok kızgınım. Çünkü daha önce bir tane video attım. Ve videoyu silindi. Silmiş birisi. O videoyu atamadım. Arkadaşlar bu arada bana bir sürü güzel şey çıktı. Bakın. Ateş çubuğu. Geri tepme. Bu ve üstüme bakın. What the fuck diyebilirsiniz. Tamam. Ya hadi ama. Ha burada. Abi bakın bunları illüzyonla yapıyorlar. Bak içinden hiçbir şey anlamıyorsun bak. Ben mesela daha demin hiçbir şey anlamadım. Sonra geri kırdım Allah. Ya bir yaratık çıksın da döveyim. Gelin lan buraya. Ama sizinle var ya. Gel gel gel. Adam olan gelsin. Geri, üstümde geri tepme var. Gerizekalı. Kardeşim Blaze çubuğu isteyen var mı? Blaze çubuğu isteyen var mı? Ben niye vuramıyorum? Abi siz ben vuramıyorum ki. Ya gel lan buraya. At. Abi vuramıyorum. Gel lan buraya. Adam olun işte böyle. Adam olmazsanız adam olurum ben size. Ana. Arkadaşlar burada siz diyeceksiniz ki üzerinde nasıl ölmedi? Üzerimdeki şeyler neydi? Dikenli. Ha yine bu duvar. Bu duvar bize çok zaman kaybediyor. Senin adın zaman kaybedici duvar olacak. Sen hep çıktığında sana küfür edeceğim. Şaka şaka. Oha ben daha level oldum. Tamam. Bunu güzel bir şey diyebilirim. Yine mi lan sen? Oğlum senin var ya ağzına. Gel lan buraya. Abi tam vuracakken öldürdüm. Ne geldi, ne geldi, ne geldi, ne geldi? Benim gerçekten envanterim dolu mu? Her şeyin kafası gelmiş ama kullanmayacağım için at dışarıya. Abi de Ender Dragon'un kafasına atalım. Ender Dragon'u çok yakın koydum. Bu galiba finish'i yok bunun. Bitişi yok diyeceğim de ben şuradaki lavla suyu aldım. Lavla suyu aldım. Bir dakika. Arkadaşlar bakın bu taktiği kimseye söylemeyin. Yoksa küserim. Bak. Lavı koyuyorsun. Abi lavı koyuyorsun bak.
Bunu da bunu koyuyorsun, bok oluyor. Bir şey deneyecektim ama bu arada şunları bir atalım biz. İşe yaramayan şeyleri atayım ben şu anlık. Ben elmayı attım. Umurumda değil. Çok elimde bir sürü şey var. Abi sonunda bir portal gibi bir şey. Allah belanı vereyim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum abi, canım giderken atlamak çok zor. Ya abi. Kurtarın beni. Abi bir de bu eksikti değil mi? Ya zehri geçir, zehri geçir. Abi körlüğü geçir ne olursun. Ya körlüğün geçmesine daha çok var. Neyse o zamana kadar bir eğlenelim. Ya körlük çok kötü, en kötüsü körlük. Hey hey hey. Size bir tane vursam. Oha. Bir vursam. Oğlum ben de sizin gibi piranayım. Hadi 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 hadi. 3. Geliyorum abi. Abi bir dakika, ben sana bununla vursam. Ayağındı. Kıyamam. Ben sana bir de bununla vursam. Lan vuramıyorum diye. Ana üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Kardeşim size var ya uçurum he. Ankara'ya gidersiniz böyle. Abi bir de bu eksikti değil mi? Mide bulantısı geldi. Abi ben bununla Minecraft oynarım ama çok zor. Her şeyi göremiyorum. Ya abi tam kıracakken başka bir şey. Bu ne? Uzun süreli sürat. Bir dakika anlamadım. Hız iksiri mi? Bak. Bak buraya geliyoruz abi. Kaçır sonra. Şaka, öyle bir şey yok. Aha. Bunu vuruyoruz sonra kaçıyoruz çünkü bunun içinden çok kötü şeyler çıkabilir. Ah, bunun içinde ok var değil mi? Bunun içinde ok var. Expo ne lan? Expo'nun yazan Arthur Dexon. Abi bir dakika, merak ettim. Merak ettim. Çok merak ettim. Bu ne? Bunlar ne? Tron book. Ben senin bokuna. Bazı işe yaramayan şeyler. Ölümsüzlük totemi gelmiş. Ölümsüzlük totemi gelmiş. Bir dakika. Gereksiz olan bu da var. Bu da var.
Şu anda bütün her şeyim gerekli. Şunları da alayım envanterime. Her şey burada, evet. Abi bu arada benim hangi chest plate'im kırılıyor? İyi ki de abi bakın bunları yanıma almışım. Hayır. Abi sonda öldüm. Hayır. Hayır. Bu eziyeti çekemem. Abi o kadar şeyim vardı sokayım. Bana ne lan? Hayır. <laughs> Bana ne? Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar o kadar şeyim vardı. Ağlarım. Abi o kadar eşyam vardı. O kadar en güzel eşyalar vardı ya. Ya niye senin gibi oyuna rağmen. Tamam. Ya ama ya ama ya. Oğlum sen var ya. Bu oyunu yapımcısına bu videodan sonra mesaj yazacağım Allah. Tamam. Bu kadar kötü oldu. Bu kadar. Epok oldu. Ya sizin var ya bu oyunun map'ine. Arkadaşlar ama ben çok uğraşmıştım abi onları çıkarmak için. Kaç? Üçüncü videomuz bu bize. Ben koysana. Kendime riske atmayayım. Lan! Şuradan gidiyoruz. Sonra şuradan gidiyoruz. Sonra şuradan gidiyoruz. Sonra da buradan buraya atlıyoruz. Sonra buradan buraya böyle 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 ba ba ba. Bir tane şans bile atacağım. Küstüm size. Senin var ya ağzına. Ah. Ah, güzel şeyler çıktı. Güzel şeyler çıktı. Güzel şeyler. Artık hayvan gibi kızacağız. Kızacağız. TNT vardı bunun yukarısında. Ah, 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 ah. Tamam. Hepsini. Başka var mı? Oha. Ya ben bunlarla böyle oynarsam video bitmeyecek ha. Hop. Abi bir dakika ya.
Pis Creeper. Hadi be. Pis Creeper. Hadi be. Şu anda acımı alıyorum. Niye böyle oldu ki? O map'in yapımcısına tüküreyim. Map'in yapımcısı sana söylüyorum. İnşallah beni duyuyorsundur. Niye böyle bir şey yaptın? Niye eşyalarımız gitti? Sana soruyorum. Hemen şöyle. Abi ben sonu merak ediyorum. Gerçekten sona gitmeye çalışacağım. Çünkü bak orada portal gibi bir şey vardı. Arkadaşlar bahsettiğim şey o. Cookie. Niye yiyemiyorum? Ya. Burada ben hala 40 levelim. Niye levelim değişmiyor? Şimdi yenilerini atacağız. Burada benim en son mide bulantım vardı. Ah. Komik mi lan burada başladı? Geliyorum abi oraya. Bu video biraz uzun sürdü ya. Arkadaşlar şu anda hala kafam yerinde değil. Çünkü ben orada eşyalarımı kaybettim. Sizin var ya bir gün ağzınızı edeceğim ha. Map'in yapımcısı nerede? Bana gösterin. Map'in yapımcısı nerede? Map'in yapımcısı niye böyle bir şey yaptı? Sana sorabilir miyim? Map'in yapımcısı sana sesleniyorum. Duyuyor mu beni? Kardeşim bak. Abi çıldıracağım. Ben geleceğim. Arkadaşlar.